Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Minecraft'ta Survival Games sonuna arkadaşlar, Survival Games'e kaldığımız yerden devam ediyoruz beyler. Bu video artan like gelirse beni çok mutlu etmiş olursunuz. Yine boktan map'teyiz. İnşallah bu video artan like gelir arkadaşlar. Bu video dediğim gibi artan like bekliyorum hepinizden. Bu video konusu FPS'i düşürmeyen Bandicam ayarları hakkında olacak. Onun için de artan like bekliyorum. İnşallah da beğenirsiniz. Hangi videolarla, hangi programları video çekiyorum, o konu değil yani. Bu konu o konu değil. Onu da size söyleyeyim yani, uyandırayım buradan sizi. Hop şunu alamadım abi. Yemekleri en azından alsaydım. Her neyse şöyle yardıracağım abi. İnşallah da videoyu likelarsınız. Bu arada bu map'ten de nefret ediyorum. Hepinize tekrardan söyleyeyim yani. Kaçıncı deneyişim bu videoyu ya. Allah'ım yarabbim, sinir oldum şu an. Kaç kere milim milim canlı öldüm abi. Kaç kere. Bakın kaç kere milim canlı öldüm. Yemin ederim. Sövmemek elimde kalmadı ama. Sövdüm sövdüm durdum yemin ederim. Her neyse sıkıntı yok. Şimdi şöyle gideceğim, şu mağaraya doğru ineceğim. İnşallah da abi bir dakika, şuradaki inşallah tier 2'dur amin. Hop tier 2 çıktı. Oh yeah. Oh yeah tier 2. Baba tier 2 açtı. Şöyle hemen şunu şuraya al. Şunu da şöyle hop. Abi dur bir dakika. Hop tamamdır. Tam mükemmel abi. Şu anlık durumumuz idare eder. İnşallah videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Yani videoyu beğenirsiniz pardon. Beğenmişsiniz değil. Beğenirsiniz. Şimdi çok ıkınarak konuşuyorum gibi konuşuyorum. Konuşuyorum gibi konuşuyorum abi, mükemmel. Onun için de kusura bakmayın. Şimdi şunu açalım. Şunu da alalım abi yedekten. Yani yedeğimiz olsun bulunsun yani yedeğimiz. Şimdi hop şunu bırak. Şunu at. Biraz PvP malzemeleri çıkarsak çok mutlu olacağım yani. Şuralardan da bir PvP malzemeleri arıyorum. İnşallah da çıkar yani. Bir dakika. Şunun üzerinde chest var mıydı abi? Hiçbir fikrim yok. Konuma da birazdan geçerim beyler. Bu arada odadaki tüm Türk arkadaşlarıma selamlar. İnşallah da videomu izliyorlarsa onlara buradan kocaman kalplerimi sunuyorum. Şimdi abi şurada bir tane garı var. Garı mı dalga mı, böyle dalga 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 esiyor. Bak saklandı şerefsize bak. Sen tam bir puşsun ha. Vallahi bak senin tam puşluk havası var lan. Hop hop. Oo bir de vuruyor. <gasps> Bir de salıyor lan. Hırçın bir de. Oo en sevdiğim. En sevdiğim hırr yalarım seni bebeğim. Şimdi böyle bir saçmalıktan sonra abi. Böyle garip garip konuştuktan sonra devam edelim videomuza. İnşallah videoya like atmışsınızdır beyler. Şimdiden diyorum şurada bir adam var abi. Şu yakınlarda, şu adamlara doğru gideceğim. Hissediyorum yani abi. Kokusunu aldım yani adam. Şimdi Volekim var abi, ben volekim. Her neyse. Şimdi abi şu an konuşamıyorum yani, bilmiyorum. Nedense konuşamıyorum az çok. Yani değişik değişik saçmalıyorum arada bir. Yani video çektikçe düzelir diye umuyorum. İnşallah düzelir yani. Dua edin beyler, düzelsin. Abi bir dakika. Hop Allahu Akbar. Aç abi şunu.
Şimdi abi giyebileceğimiz hiç bok yok burada. En iyisi şunu yiyelim. Abi cidden aha üçünü de doldurdu. Helal olsun lan. Vallahi helal olsun. Bir tane patatesten koca yürekli patates ya. Koca yürekli patates. Vallahi koca yürekli patates abi. Buradan patates kurumuna patatesi üreten hani patates çoğaltan kuruma selamlar abi. Şu Minecraft'ta patates yapan şu çizen adama ve patates kodlayan adama o parmaklarından yapıyorum abi. Şimdi şansıma denk geldi abi. 3 doldurdu. Normalde bir tane zor doldururken şimdi 3 doldurdu. Bilmiyorum. Normalde bir tane mi dolduruyor? Hiçbir fikrim yok. Her neyse sıkıntı yok. Şimdi konuma ufaktan gireyim beyler. Benim bir dakika Bandicam kullanıyorum bu arada. Yani şimdi yok amına falan diyeceksiniz. Tabii ki Bandicam kullanıyorum. <coughs> Bandicam ayarlarımı paylaşmayacağım bu videoda. Onun için heyecanlanmayın yani. Koca yürekli patates ya, çok seviyorum seni. Bandicam ayarlarımı vermiyorum, onun için de heyecanlanmayın dediğim gibi. Bu videoda vereceğim şey bir nasihat gibi. Şimdi <clears throat> beyler mesela Bandicam'de Xvid kodeğinde 100 kalitede çektiniz. Yani en boktan şey diyorum. Yani Xvid diyorum öylesine, yani kendi ayarımı vermemek için. Xvid'le çektiniz abi videoyu. Bak şimdi diyecekler o zaman senin kendi ayarın Xvid dışında. Oo, hepsini deneyin beyler. Her neyse. Xvid dışında video çektiniz beyler. Yani Xvid abi konuşamıyorum. Xvid ile video çektiniz beyler. Tam Xvid kodu ile. Mesela Xvid kodu ile Sony Vegas Pro'da farklı bir render ayarı. Sonra neydi? MPEG kodu ile başka bir render ayarı. Öyle öyle değişiyor arkadaşlar. Onu size söyleyeyim buradan. Yani hangi kodekle renderlarsınız, video çekerseniz o kodeğin ayrı ayarları var. O ayarlarda videoyu renderlamanız gerekir. Yoksa